YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam mevsiminde armut tatlısı yapalım. Hızlıca tarife geçiyorum. dört tane armudum var. Daha öncesinde yıkamıştım. Kabuklarını kullanacağız. Soyacak yardımıyla kabuklarını soyuyorum. Şöyle ortadan ikiye kestim. Ortasını alıyorum, çekirdek kısmını. Yine burada da eğer bir sertlik varsa onu da alıyorum. Geniş tabanlı bir tencere, geniş tabanlı bir tencereye armut kabuklarını da ekliyorum. Şöyle içinden çıkardığım çekirdek kısımlarını da ekliyorum. Aslında bir taban oluşturuyorum. Çukur kısmı üste gelecek şekilde armutları da yerleştiriyorum tencereye. Tek sıra halinde yerleştiriyorum. Üst üste dizmiyorum. Pişmede sıkıntı çıkar. Bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Her bir armut için bir yemek kaşığı toz şeker kullanıyorum. Kaşıkları çok tepeleme doldurmuyorum. Biraz daha tatlı seviyorsanız ekstradan iki üç yemek kaşığı daha toz şeker ekleyebilirsiniz ama bence bu miktar yeterli. Çok şekere boğmuyoruz. Bir tane çubuk tarçın atıyorum. Armutların üçte birine gelecek şekilde de su ekliyorum. Çok fazla su eklemiyorum. Yaklaşık üç çay bardağı kadar.
Şöyle göstereyim. Ocağa alıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, sonrasında orta ateşte kaynamaları görelim. Kısık ateşe almıyorum, çok yumuşar. Ocağın altını yüksek ayara ayarladım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, sonrasında çok az kısacağım. Yine kaynamaları görmek istiyorum. Kapağını kapatıyorum, armutlar yumuşasın. Kapağını kapatıyorum, kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kıstım. Yine fokurdamaları görüyorum. Çok kısık ateşte pişirmiyorum, dağılır. Yine kapağını kapatıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum ama suyunu az koyduğumuz için kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Suyunu çekip yanmasın. Yine ara ara kontrol edelim. Çok uzun sürmüyor pişmesi. Tekrar kapağını kapatıyorum. Yine biraz aralık bırakıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişirmeyi bırakıyorum. Armutlar pişerken biz de sos hazırlayalım. Üzeri için şöyle kaymak tadında bir e, sos hazırlayalım. Karıştırma kabına bir poşet krem şanti ekliyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı da labne peyniri ekliyorum. İlk olarak bir çay bardağı süt ekliyorum. Yine kıvamına göre azar azar süt ekleyebiliriz. Sütü mutlaka buzdolabında soğuk bir şekilde olması gerekiyor. Mikserle kıvam alana kadar çırpıyorum. Krem şantiyi çırptım. Şöyle yine aşağıdan yukarı doğru bir toparlıyorum. Şöyle kıvamı kaymak gibi. Herhangi bir akışkanlığı yok. Armutlar pişip soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Daha fazla kıvam alsın. Armutları da ocaktan aldım, pişti. Çok az dibinde bir damla su kaldı. Tencerenin dibinde çok az su kaldı. Yine tencerenin kapağını kapatıyorum. Kapalı bir şekilde soğutuyorum. Soğuduktan sonra da yine tencereyle birlikte buzdolabında iyice soğutuyorum. Sonrasında süsleme işlemine geçebiliriz. Armutlar soğudu. Servis tabağına aldım. Şöyle ortasına hazırladığımız krem şantiyi ekliyorum. Üzerine çok az toz tarçın serpiştiriyorum. Tatlımız bu kadar kolay ve lezzetli. İç dokusunu da göstermek istiyorum.
Yumuşacık, tam kıvamında. Harika bir armut tatlısı. Misafirleriniz geldiği zaman da çok kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.